Hepinize merhaba Tekno İmpo takipçileri. Bugün sizlerle beraber uzun süredir beklediğim Nintendo Switch koruma aksesuarlarını inceleyeceğiz. Bu aksesuarlardan bir tanesi Nintendo Switch'in analoglarını korumaya yarayan analog stick koruyucu ve yani analog cap diye geçiyormuş daha doğrusu analog cap ve Nintendo'nun gövde ve Joy-Con'larını korunmasını sağlayan şu kılıf. Bu videoyu çekmek için bayağı yirmi beş gündür falan bekliyorum aslında. Ama bunların detaylarını zaten videonun içinde vereceğim. O yüzden hiç uzatmadan videoya geçelim. Evet, videonun girişini yaptım ama neyi unuttum? Yaka mikrofonunu takarak giriş yapmayı unuttum. E tabi alışmadığım için ekipmanlara daha unutuyorum böyle bir şeylere. Neyse, çok önemli değil. Siz oraya çok takılmayın. Bundan sonrakilerde unutmayacağımı umut ediyorum. E, biz incelememize başlayalım. Öncelikle neyden başlasak? Öncelikle bence case'den başlayalım. Çünkü bunu analog cap'leri takmak zaten basit. Bunu o yüzden kenara alıyorum. Nasıl olacak? Öncelikle bir kutu açılımını yapalım. Şunu da kenara alalım. Bir kutu açılımını yapalım. Kutusu, e, gayet sağlam bir şekilde elime ulaştı. Zaten böyle sert bir kartondan yapmışlar. Ezilmesin, büzülmesin diye muhtemelen. Kutusunu açalım. Kutusundan yalnızca, yalnızca kılıf çıkıyor. Başka hiçbir şey çıkmıyor. O yüzden kutusunu kenara koyalım. Kutusu şöyle iki parçadan ibaret. Burası normal Nintendo Switch'in. Oo, yalnız sert plastikmiş. Ben bunu böyle daha silikonumsu bir şey bekliyordum. Ee, ve iki tane de Joy-Con, Joy, iki tane de Joy-Con kor-, koruma için parça var. Şunları şöyle alalım. Şu Switch'in ortasından başlayalım o zaman. Şöyle yapışkanlı bir kağıt. Uh, yalnız çok güzel bunu açması var ya, hissiyatı. Evet, şuraya logolarını da basmışlar. Ya, genelde böyle bir marka logosunu basıyorsa çok kalitesiz ürün üretmiyor. Gayet de güzel gözüküyor. Bakalım. Kenara koyalım. Kenara koyunca da sanki yokmuş gibi gözüküyor. Bunları da aynı şekilde paketlemişler. Yerinden tutmam lazım mı? Ha, bunları ayrı ayrı paketlemişler ki takması kolay olsun. Ben şunları bir açıp devam edeyim mi? Evet, hepsini açmayı başardım. Ben şimdi size ilk izlenimimi aktarayım. Ben bunları silikon kılıf olarak düşünmüştüm ve o şekilde almıştım. Bunlar bildiğiniz sert plastikten, yani gerçekten sert bir plastikten yapılmış bir madde yani. Yani bu nasıl bir cümleydi bilmiyorum ama Joy-Con'larımızı çıkarıp bir tanesine takmayı deneyelim. Böyle tak diye oturuyor. Ama gerçekten çok güzel gözüküyor. Ona bir şey diyemem. Analogumuzu şöyle atlıyoruz muhtemelen. Bunu nasıl yapacağız? Kaydırak gibi bir şey. Kaydırarak mı takacağız?
Böyle hafif bastırdım, çıt diye oturdu. Bir hepsini takalım. Daha sonra hissiyatlarından bahsedeyim o zaman. Oldukça güzel gözüküyorlar. Yani çok güzel gözüküyorlar. Sert plastik olmasına rağmen çok güzel gözüküyorlar. Şimdi bir de tam takım olarak görelim. Yalnız Switch bayağı bir ağırlaştı. Bayağı bayağı bir ağırlaştı yani. Şimdi bir de analog cap'lerimizi çıkarıp takalım. Ben şimdi benim Switch'im Mario Odyssey Edition olduğu için kıpkırmızı. Ben o yüzden mavi joystickleri takmak istiyorum. Evet, gayet hoş bir görüntü elde ettik. Joysticklerin yapısı da şöyle bir tanesini çıkarıp göstereyim. Plastik şöyle joystick ve güzel, böyle çok kalın değil, çok ince değil, oldukça kıvamında bir şey olmuş. Bunu da kenara atıyoruz. Şimdi merak edilecek konuların başında şu var. Switch'i koruma kılıfı varken doka sokabilecek miyiz? Deneyelim. Vallahi haşır uşur sığmıyor. Yani şu an girdiğini görüyorsunuz ama olmuyor. Yani bunu çıkartmadan doka sokamayacağınızı söyleyeyim. Bunu sürekli çıkart tak yapmanız gerekiyor ama madde biraz sert, o yüzden sürekli çıkart tak kaldırır mı bilmiyorum. Bir de dediğim gibi biraz ağırlaştırdı Switch'i. Bu soruyu bir eleyelim öncelikle. Bu takılıyken doka takamayacaksınız. Ama sert plastik olduğu için darbelere karşı etkili olacağını düşünüyorum ama kendini de kırabilir, yani içindekini değil ama kendini kırabilir gibi hissediyorum. Hiç esnek bir yapısı yok yani, böyle çok esnek falan plastikler olur ya, öyle bir şey değil. Şeye bakalım. Şimdi benimkinde kır-, kırılmaz cam var ama camı birkaç milimetre havada kalacak arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Yani öyle direkt sadece ortası yere düşse, camın üzerine düşse bile camı kırılmayacak gibi gözüküyor. Şimdi butonlara rahat basılabiliyor mu ona bakalım. Bir şey değil mi? Butonlara normal halinden daha güzel basılıyor. Böyle çok hoş bir hissiyatı oldu. Bütün butonlar için. Çok hoşuma gitti ya. Böyle çok güzel oldu yani. Üst tuşlara da gayet rahat bir şekilde basılabiliyor. Zaten her şeyi açıkta bırakmışlar bakalım. Evet, game card yeri de her yeri çok rahat şekilde ulaşılıyor. Ayaklık için de açıklık bırakmışlar zaten. Buradan da açamadım. Heh, burayı da açabilirsiniz. Bakalım bu kadar ağır Switch'i ayakta tutabilecek mi? Tutabiliyor. Onda da bir sıkıntı yok. Kendi rengin olduğundan daha güzel yansıtıyor bu plastik. Şimdi elimizden kayıyor mu ona bakalım.
Yani biraz cam gibi olduğu için elinizden böyle normalinden daha fazla kayıyor ama buralara böyle bir stoplayıcı gibi bir şey koymuşlar. Ne kadar anlaşılıyor? Heh, şimdi çok rahat anlaşılıyor. Burası gibi, tıpkı burası da çıkıntılı. O yüzden elinize lap diye oturuyor ve normal Switch'ten daha konforlu bir, e, şey sağlıyor size. Tutuş sağlıyor. Yani avucunuzun tam içine oturuyor. Gerçekten çok güzel olmuş. Ve böyle koyduğunuz zaman Switch'iniz normalde şöyle çapraz şekilde kalıyor Joy-Con'ların çıkıntılarından dolayı. Şu anda dümdüz bir şekilde duruyor yani. O yüzden gayet hoş olduğunu düşünüyorum. Şimdi ürünlerin fiyatlarından ve geliş sürelerinden bahsetmek istiyorum. Joystickleri ben Gizala'dan yirmi liraya aldım. İndirimdeydi. Normal fiyatı yirmi dokuz doksan gibi bir şey olması gerekiyor. Bence indirimi bekleyip alabilirsiniz. dört tane analog cap'e yirmi lira vermek çok fazla gibi gelmiyor. Çünkü gerçekten işte iki tanesi altmış liraya yetmiş liraya satan bile var. Bir günde elime ulaştı. Ben gayet memnun kaldım. Yapısı da dediğim gibi hoş, parmağınızı analogdan kaydırmıyor ve aynı zamanda koruma sağlayacak kadar kalın ve kaliteli. Renkleri de oldukça canlı, taktığınız zaman çok hoş gözüküyorlar gerçekten. Şimdi şu koruma kılıfına gelelim. Bu koruma kılıfını N on bir üzerinden satın aldım. Linklerini, iki ürünün de linkini aşağıya bırakacağım zaten. Ee, bu yurt dışından gelen bir ürün. Çin'den geliyor tahminimce. Ee, bu yüzden on beş gün içerisinde elinize ulaşacağının garantisini veriyorlar. Ama, e, durum öyle olmadı. Benim elime yirmi beş günde ulaştı. İşte malum işte korona olayları olsun, gümrükleme işlemleri olsun. Hatta ben elime gelmeyecek falan diye düşündüm. yirmi beş günde elime ulaştı yani. Çin'den geliyor, acaba hastalık getirir mi falan diye düşünmeyin. yirmi beş günde korona morona kalmaz bunun üzerinde, varsa da yani öldürür kendini. Dediğim gibi yirmi beş günde geldi. Bu da indirimli bir, e, kap olarak gözüküyor ama sanırım sürekli indirimde altmış dokuz lira gibi fiyatı var. Diğer kaplara nazaran çok daha uygun ve kaliteli bir yapısı var. Zaten ben diğer kaplar sert, bu silikon diye bunu tercih ettim. Meğerse bu da, e, sert plastikmiş. O yüzden bilmiyorum, diğerlerine yüz lira vermek, yüz elli lira vermek doğru mu? Bence bunu almak daha mantıklı. Biraz bekleyeceksiniz sadece. Onun dışında anlatabileceğim bir şey kalmadı sanırım. O zaman videonun sonuna doğru gelelim. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aklınızı kurcalayan soruları aşağıya bırakabilirsiniz. Ben kapla ilgili falan, e, uzun kullanımları başka bir Nintendo Switch ile ilgili video çektiğim zaman sizlere belirtirim. Yine de sizden aklınızı bir şeyler kurcalarsa siz de aşağı yorumlar kısmına bırakın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.